Bugün sizlerle birlikte şu görmüş olduğunuz yerde kaykay şey falan yapacağız. Ama araç değiştirip değiştirip ben bunu seviyorum. Yani burada bence bu lazım. Burada bakın yeni şey. Hayır doğru. Dur. Boom. Bu yaparsanız daha iyi olmuş. Neyse, Berfin oyuna girdi. Benim serverıma ışınlanırsa ölürüm. Çünkü evet, şu an video çekiyoruz. Neyse. Video çektiğimiz için arkadaşlar ölürüm dedim. Çünkü yoksa videoyu bozar arkadaşlar, ondan ötürü yani. Başka bir sebep yok. Ay. Ah kafam gitti. Aa, içinden geçtim. Evet arkadaşlar, bug'ımız girdi. Ben şununla yapsak nasıl olur diye merak ettim. Bunu da bunu yapacağım. Evet arkadaşlar, hiçbir şey olmuyor. Bunu yaparsanız hiçbir şey olmaz, haberiniz olsun. Boom. Baksanıza ya, hiçbir şey oldu mu? Wow, olmuş, tamam. İyi bu da. Ama az yani, gereksiz. Bence bunu yapmayın. Zaten bu kaykay şeyi. Ben kaykayımı alıyorum. İşime başlıyorum bence. Yani en sevdiğim kaykay bu. Köpek balığın. Çünkü üç yüz elli. Tamam, bu da bir elmas var ama neyse yani. Bu daha böyle iyi. Ekranı bir şeyler oldu. What? Neyse. Onunla işimiz bitti. Şimdi oynayacağız. Okey. Dur bir dakika. İnsanları çıkartmayı unutmuşum. İnsanlar hadi. Ana! Ya Berfin gelirse ne dedim? What? Video, video. Berfin'cim sana video oyunu yazacağım. Berfin video oyunu be. Laftan mı anlamıyorsun Berfin? Ben sana ne diyorum? Video oyunu diyorum. Video oyunu. Video oyunu. Berfin beni sinir etme.
Ben de Asya'ya giderim. Çünkü Berfin beni gerçekten gıcık etti. Hadi arkadaşlar Asya'nın serverına ışınlandım. Çünkü Berfin gerçekten biraz gıcıklaştı. Yani video oyunu dedim hayır deyip evime gitti. Onun için ben de o oyundan Asya'ya giderim. Bak be. Ama belki Berfin gelemez. Bay bay anne. Durun arkadaşlar, önce durdurayım. Evet arkadaşlar şimdi serverımıza geldik. Evimiz uçsun uçtu. Umarım buraya Berfin gelmez. Bay bay anne. Şimdi, umarım Berfin arkadaşlar buraya gelmez. Çünkü farklı bölümde arkadaşlar Berfin'ciğimiz. Ben şimdi yazın nasıl giyinilir onu yapıyorum. Arkadaşlar benim gibi bir zengin karakteriniz varsa, yani şu kadar fazla kıyafeti olan varsa, şu kadar fazla kıyafeti olanlar varsa yaparlar. Evet arkadaşlar yaz kombini. Ama bakın bu free yaz kombini gibi düşünüyorum. Ama saç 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 free değil, paralı gerçekten. bir lira. Gerçek hayatta bu arada gerçek para. Bay bay anne. Ve altı olarak da arkadaşlar bunu giyindiriyoruz. Evet arkadaşlar altınızda giydirdiyseniz bunu takıyorsunuz. Şaka arkadaşlar, bu az daha yaza benzemiyor. Bu çirkin durdu. Ben de siz takabilirsiniz ama ben de çirkin durduğu için arkadaşlar ben takmıyorum.
Soğuk, what the fuck?
Aa, videodaydık. <laughs> Evet arkadaşlar bunu dediğini duydunuz mu? Neyse. Orayı almayalım. Böyle şaka. Terlikle mi gezeceğiz be? Burada terlik de paralı. Ben niye paralı olan şeyleri söylüyorum? Aslında onu giyinemez çünkü paralı ve bu free kıyafet. Bilezik tamam paralı ama zaten burunun bileziği var. Ya şu güneş gözlüklerinden takacaktım. Ama bu benim gözlüğüm. Arkadaşlar ya bunu siz çakmışsınız. Üf. Tamam. Aa, ben yine paralı taktım. Ve bunu istesek de yapamayız. Çünkü bu farklı güncellemeye ait. Özür. Tamam, bunu hepsinde kalan. Çanta no. Ve bakın karakterimiz hazır. Yazın işte böyle gezinir. Ama hava gerçekten biraz soğuk olunca böyle giyeyim. Ama şu an yazın neyse. Evet. Kışın nasıl giyinir? Yani üşüdünüz mü? Ben üşüdüm. Onun için şimdi üşüme kombini yapıyoruz. Yani soğuk havalarda kombin. Bir tane böyle şeyleri giyiniyoruz. Ondan sonra tabii ki de bu aldı ama üst kalıyor. Ama bu paralı free'de. Arkadaşlar burada benim videolarım biliyorsunuz çok uzun sürüyor. Ama bu video biraz kısa olacak. Haberiniz olsun.
Canınız sıkılmasın diye biraz kısa yapıyorum bu arkadaşlar bu videoyu. Biliyorum arkadaşlar bu tarz videoları çok sevdiğinizi. Ama arkadaşlar benim de zamana ihtiyacım var. Arkadaşlar kışını böyle giyindir neyse. Benim zamana ihtiyacım var arkadaşlarım. Hoşçakalın. Öpüyorum, hoşçakalın.